Ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu? Gel, hadi gel. Gel bakayım, gel, gel, gel. Hadi gel, gel bakayım. Ha, ne oldu? Ha, ha. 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 Gel. Akıllanırsa akıllı karga olacak. Harika bir şey. Bu. Hadi konuş bakayım, konuş. Karga. Uzun. Aferin sana. Aferin, aferin. Ha, ne oldu? Ne oldu? Ha. Ha. Ne oldu? Hadi konuş bakayım. Oy, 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 oy. Heh, aferin sana. Aferin, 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 aferin. Yavru olduğu için beslemek istiyor. Ee, bunu da ben sahiplendim. Ee, ve bu şekilde besledim ve bu konuma getirdim. Yoksa ölümcüldü geldiğinde baygın vaziyetteydi. Heh, aferin sana. Aferin. Heh. Hadi. Al, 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 al. Al, al, aferin sana, aferin. Ha. Al, al. Hı. Al. Aferin, aferin. Hadi, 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 hadi. Ha. Gel. Aferin sana, aferin, aferin. Aferin. Hı. Hadi. Ne oldu? Ha. Ha. Gel. Hadi, gel bakayım. Hadi. Gel. Hadi gel. Gel bakayım. Aferin sana. Aferin sana. Aferin, aferin. Ha. Ha. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, go, merhaba, merhaba. Hadi konuş bakayım. Ha. Ne oldu? Ha. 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 Ne oldu? Bak, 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 bak. <laughs> Hadi konuş bakayım. Hadi gel, gel aferin, aferin. Hadi gel. Ha, ha. Hadi gidelim kral, hadi, hadi. Hadi. Dur sana yem vereyim ben. Aa. Gel, hadi elime gel, hadi gel. Gel bakayım, gel. Aferin, aferin sana, aferin. Ha, ha, aferin.
Merhaba, merhaba. Ha, merhaba. Bak, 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 bak. Merhaba, merhaba, merhaba. Bunun içinde yavru var. Hadi gel. Gel, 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 gel. Gel. Ne oldu? Hı? Ne oldu? Salla, salla, salla bak gel. Karnın altına vur, salla. Ben şey diyeyim. Ama onu çocuğa bırak olmazsa. Evet, evet, tamam, tamam, kucağında da. Ha, aferin, tamam. Çok güzel. Bundan e, tahmin edeyim bir hafta önce veya on gün önce e, bu e, bir karıyı birisi dedi, ya ölümcül bir karga var dedi. Yavru dedi. Nereden eline geçmişse tam ölü, ölmek üzereyken bana getirdiler. E, buna bakım yaptım. Güzelce e, yemini falan şey ettim. E, hakikaten baygın vaziyetteydi geldiğinde. Ama şu anda canlandı. Burada da alıştı, bize de alıştı. Buradan ayrılmak istemiyoruz gördüğünüz gibi. E, gelen e, turist ve çocukların bayağı dikkatini çekiyor. E, ben de kendime sahiplenmek istiyorum. E, aslında e, biraz eğitip büyütüp doğaya bırakmak amacım. Ama durum ne gösterecek onu bilemiyorum. Belki de burayı bırakmaz. Kaleoğlu mağarasını bırakmaz diye düşünüyorum. Aslında ben papağanları ve kuşları çok seviyorum. E, bende de biliyorsunuz gördüğünüz gibi Kaleoğlu'nun sembolü olarak papağanlarımız var. E, şu anda e, kargayla kuşlardan dolayı e, kargayla ilişkimiz çok iyi oldu. Papağanları çok seviyorum. E, kuşları da seviyorum. Kanarya e, papağanım, cennet papağanım, sultan papağanım onlar var şu anda. E, yavrulanma döneminde. Şu anda onlara bakıyorum. E, karga da vardı daha önce elimde ama onlar daha bambaşka eğitimli bir kargaydı. Bu yavru olarak geldi yanıma. E, buna bakmak mecburiyetine kaldım. Doğaya bırakırım diye düşündüm ama e, buraya alışırsa tahmin etmiyorum gitmez gibi geliyor bana. E, eğer uçar e, büyütürsem kendisi doğaya bırakacağım. E, burada da kalırsa e, kendisine yerimiz açık. E, burada kalabilir. E, turistlerin de dikkatini çekiyor gelen insanların. E, tabii biz de bundan mutluluk duyuyoruz. Bize de alıştığı için ben nereye gitsem e, arkamdan geliyor. E, beni takip ediyor.
Vallahi Mehmet abinin kargala olan ilişkini çok sevdim. Harika bir şey yani. Böyle hayvanlara sahip çıkalım. Kedilere, köpeklere sahip çıkalım. Yani güzel bir hayvan sevgisi, süper bir şey. Tebrik ederim Mehmet abi yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Arap, Arap, Arap dedi yani.
Buna da öğreteceğiz. Araba, araba öğretiriz buna.
Ne yapıyor?